Değerli kardeşlerim, yeni Arapça programımızda sadece bir Arapça dili öğretmiyoruz. Kuru bir bilgi olarak değil. Bilakis özellikle Kur'an Arapçası diye Kur'an ne kadar kolay olduğunu, Arapçanın ne kadar kolay olduğunu, her seviyeden, her yaştan, her eğitim seviyesinden, her cinsten insanın kolaylıkla öğrenebileceğini göstermek, ispatlamak için, bunun Kur'an'ın bir mucizesi olduğunu ortaya koymak için birkaç senedir bunun üzerine yoğunlaştık. Bunun üzerine programlar yapıyoruz. Yeni programımızda da Kur'an Arapçası kısmında 5. dersimizi bitirdiğimiz için bugün şeysini yaptık, testini yaptık, anonim testini. Birkaç saat sonra ben quizini koyacağım aynı soruların. 90'dan altını başarısızlık olarak görüyoruz. Çünkü Kur'an şeysi 90 ile 100 arasını müsamahalı olmamızın sebebi de cep telefonlarından genelde insanlar girdiği için cep telefonlarda yanlışla parmak diyebiliyor. Veyahut da biz hangisi değildir dediğimizde hangisidir gibi yanlış anlamada süre sınırlı olduğu için 30 saniye koymuştum yanlış hatırlamıyorsam sorulara. Oradan acelecilikten vesaire bu tür hatalar sehven de oluyor. Bazılarını tabi bilemeyebilir, çok normal. Bu yüzden 90'dan altını biz başarısız olarak görüyoruz. Kur'an Arapçasında müsamahamız yok. Bu konuda inşallah aktif katılım sağlayalım. Çünkü en azından bir dinleyelim, birkaç ders bir dinleyelim. Mesela bugünkü yayınladığımız Bakara Suresi 1. ve 2. ayetlerinin açılımı, Arapça açısından açılımı ile ilgili yaptığımız ders biraz uzun tuttuk. Çünkü ayetin içeriğini de vermemiz gerekiyordu, ruhunu da vermemiz gerekiyordu. Ne kadar önemli olduğunu ısrarla belirtmemiz gerekiyordu. Bu dersimizi özellikle dinlemenizi hasreten rica ediyorum. Ve Fatiha'nın başında başladığımız ilk Besmele kısmını birinci dersimizde oydu, Kur'an Arapçası. Bugünkü dersimiz beşinciydi bahsettiğim ders. Birinci dersi de dinledikten sonra karar vermenizi rica ediyorum. Çünkü genelde 5-10 dakika arasında yapıyoruz. En uzun yaptığım bugünküydü. Konunun önemli bir o da 20 dakikalık bir derstir. Dolayısıyla içinde hatalar, eksikler olursa yine bildirirsiniz. Beraber düzeltiriz. Daha iyiye doğru gideriz. Ama Kur'an'a hizmet ve Kur'an'a hizmet edenlere beraber yürümek, onların yanında olmak hepimizin boynumuzun borcu. Rabbim bizi Kur'an ehli eylesin. Kur'an'ın dilini, alfabesini, ahkamını, hükümlerini, anayasasını, şeriatını hakim kılmak için yeryüzüne, önce kendi nefislerine, ailesine, toplumuna, yakınlarına, sonra da tüm yeryüzüne hakim kılmak, hatta la tekune fitnetun, yeryüzünde hiçbir fitne kalmayıncaya kadar mücadele eden kullardan eylesin.